Sayın seyirciler, Samsunspor futbol takımı kafilesini taşıyan otobüs Havza'da kamyonla çarpıştı. İki futbolcu, bir antrenör ve araç sürücüleri öldü. Kazada on beşi sporcu, on dokuz kişi yaralandı. Pazar günü yapılması gereken Malatyaspor Samsunspor maçı ertelendi. Başbakan Turgut Özal, Samsunspor'un haklarının korunacağını bildirdi.
bin dokuz yüz seksen sekiz futbol sezonunda Samsunspor Galatasaray maçı ve Mete'nin attığı golle Samsunspor Galatasaray'ı Bu gol Mete'nin o sezonki ilk golüydü.
Ee, hatırlayabildiğim kadar, çünkü çok stresli bir maç oldu. Şöyle anlatayım. Uğur arkadaşım soldan çok iyi bir şekilde gitti. İsmail'i ekarte ettikten sonra ön direğe doğru çok güzel bir orta yaptı. Evet. Bu benim koşu istikametimdeydi. Top düşmeden sol ayağımla yarı voley bir şeklinde vurdum ve golü kaydettim. Bu herhalde güzel bir gol oldu kanısındayım.
Mete, futbola zannediyorum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başladın. Daha sonra Türkiye'ye geldin, Altay'da oynadın değil mi?
Evet, e, futbola Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başladım. bin dokuz yüz seksen bir senesinde İzmir'in Altay takımına transfer oldum.
Evet.
dört yıl Altay'da top koşturdum. Daha sonra seksen beş senesinde Konyaspor'a transfer oldum. iki sene Konyaspor'da top koşturduktan sonra bu sene Samsunspor'a transfer oldum. Bu benim Samsun, Samsun'da ilk senem.
İlk senen ve bugün attığın bu ilk golün mü bu sezon?
Evet, ilk senem. Ligdeki ilk golüm.
Otobüste böyle arkamı dönük böyle yatıyordum. Yanımda rahmetli Mete abi vardı. Eyvah vuruyoruz dedi.
Yakaladım işte bir patırtı kütürtü. Derken gözümü bir açtım. En önde bütün arkadaşların üzerindeyim.
Böyle koltuktan kalktım, böyle kendimi kaldırdığım anda bizim otobüsün camında.
Samsunspor'da defansın bel kemiği Muzaffer Badalıoğlu da ölenler arasında değerli seyirciler. Muzaffer artık Samsunsporların kalbinde.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar, çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm. Yokluğundan öldü gönlüm.